Dün TÜİK ENAG verileri açıklandı. Daha doğrusu resmi açıklama TÜİK.
Evet.
Devletin istatistik kurumu TÜİK.
Hı hı.
Ama ENAG da alternatif bir veri olarak açıklıyor bunları. E, TÜİK'in açıklaması otuz nokta seksen dokuz. ENAG elli altı nokta on dörtteyiz.
Hı hı.
Şimdi biz kime inanacağız? Niye böyle iki ayrı bir veri var?
Hatta bir üçüncü veri daha var.
O da benim verim diyormuş.
İstanbul <laughs> İstanbul Sanayi Odası'nın ayrıca bir verisi daha var.
<laughs> Peki onu da koyalım.
Öyle, öyle de bir veri var.
O kaç çıktı?
Yani İstanbul Sanayi Odası da periyodik olarak açıklamalar gerçekleşiyor. kırklar civarında da onun verisi var.
Yani tam ortalara mı koymuşlar?
Yani evet, otuz, kırk, elli gibi rakamlara söyleyebiliriz.
TÜİK otuz, ENAG elli altı.
Tabii ki şöyle bir veri var. Yani son dönem ekonomik veriye baktığımız zaman iki tane esaslı bir veri açıklandı. Bunlardan bir tanesi asgari ücret, bir tanesi de dün açıklanan enflasyon verileri. Aralık enflasyonu son dönemlerde en dip seviyede açıklandı. Önceki yılların aralığıyla birlikte kıyasladığınız zaman aylık enflasyon sıfır nokta seksen dokuz gerçekleşti. Kasım enflasyonu da sıfır nokta seksen dört gibi bir rakamlarla gerçekleşmişti. Son kırk ayın en düşük enflasyon verisi şeklinde karşımıza geç çıktı. Tabii enflasyon rakamı aslında ülkemiz açısından çok önemli bir veri. Burada dezenflasyon şeklinde enflasyonla mücadele diye adlandırdığımız bir politika uygulanıyor. Az önceki söylediğimiz seçim öncesi politika aslında seçim sonrası tersi bir yapıya döndü.
Yani altmıştan otuza düşmüş durumdayız.
Burada
En yüksek, en yüksek açıklanan
evet yakın Evet dört yıllık veriye baktığımız zaman yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş istatistik verilerine baktığımızda altmıştan otuza düşmüş durumdayız. Tabii bilmiyorum ama bizim nesil aslında enflasyonla yaşamaya alışık bir nesil. Yani biz burada neye bakıyoruz daha ziyade? Paranın satın alma gücü dediğimiz bir veriye bakıyoruz. Buna uygun bir şekilde zam artışları, emtia piyasası belirleniyor.
S S K Bağkur emeklilere yüzde on iki zam yapıldı. Hiç kimse halinden memnun değil. Biz S S K ve Bağkur emeklileri bazında konuşurken onlara da sorduğunda onlar da hükümete ver yansın ediyor. En düşük maaş Türkiye'de on altı bin sekiz yüz seksen liraydı. Son zamla on iki on dokuzluk zamla on sekiz bin dokuz yüz otuz sekiz lira oldu. Şimdi Türkiye'de paranın alım gücü diyorsunuz ya. Ya on sekiz bin liraya alsana bir şeyler ya.
Yani son dönemlerde bizde bir jargon türedi. En çok sıkıntı çeken emekliler ve mali müşavirler diyoruz.
<laughs> Ya bunun, hocam bunun içine sen kendini de mi koydun?
<laughs> Böyle bir tabirimiz de var zaten. Yani evet.
Tebrik ederim. Yani bravo.
Yani mali müşavirler çok yıprandılar açıkçası. Meslek olarak çok yıpranan bir grup oldular. Emekliler ise ekonomik olarak çok yıpranan bir birimler.
Siz çalışmaktan yıprandınız.
Yani evet, biz çalışmaktan yıprandık.
Onlar parasızlıktan yıprandı.